Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çınar ve bugün sizlerle birlikte söz verdiğim gibi Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Ben önceden eşyalarımı hazırladım. Uğraşmayayım diye burada çektim, ben Game Mode'dan aldım. Nerede ev yapacağımı şey yaptım buraya. Burada arkadaşlar sesini kısayım şunun. Şöyle. Tamam yeter. Evet. Buraya ev yapacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hayatta kalma oynuyoruz arkadaşlar. Bu arada yemeğimiz yok mu bizim ya? Şunu 2 dakika şuraya alalım. Bunu yiyelim. Şöyle yiyelim. Tamam. Cam sığmamıştı buraya. Bu arada ben bunlar şey şu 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 ve bu itemler bonus sandık, bu bonus sandık. Bu da yanında meşaleler falan oluyor. Ondan arkadaşlar. Şimdi chest'imizi buraya alalım. Crafting table'ımız yok ama bizim ya. Game mode'dan sonra alırız. Değil mi? Aa, buradaydı. Doğru. Şimdi hemen game mode'dan alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri dönüyorum. Şimdi evimize hiç vakit kaybetmeden yapalım. Alt zeminini yapalım ilk. Şöyle. Bu arada şuraya hemen şeyimizi kuralım, yatalım. Tamam. Hop. Burada ilk Minecraft videom olacak arkadaşlar. Skywars haftaya gelir. Haftaya aynen ay. Hafta ya da öbür hafta gelebilir. Bu arada arkadaşlar ben burada maden buldum. 2-3 kömür kırmıştım. Gelmedi bana nedense. Bu arada server'ın adını Amela Hayvanlar kurdum. Hayatta kalacağız bugün. Hayatta. Attım.
Oba. Küçük bir ev olacak ya. Küçük ama tüm ihtiyaçlarımızı giderebilecek kadar küçük. Bakın boyumuz kadar ev. Güzel olmaz mı? Şu iki yeri boş bırakalım mı? Of. Arkadaşlar bu arada ses gelebilir. Annem mimarlıkta çalışıyor. Onun için ses gelebilir. Bundan dolayı sizden özür dilerim. Ben çok konuşkan biri değilim arkadaşlar. Bunu da size söyleyeyim. Ben çok konuşmam. Ben çok konuşanları da sevmem. Sinirime... Abi benim yetmedi. 64 tane yetmedi. O zaman ne yapacağız? Burada da ağaç yok. Aradım aradım. Game mode'dan almak zorunda kaldım. Game mode'dan alacağım maalesef arkadaşlar. Çok üzgünüm sizden. Çok çok özür dilerim. Game mode'dan almak zorundayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Git buradan. Seni sevmiyorum. 28 tane yeter diye düşündüm. Umarım tahmin ettiğim gibi olur. Şimdi sıra geldi kapımıza. Aa, bir tane var. Allah beni. Dur, sıkıntı yok ya. Bir tane kapı yeter bize herhalde. Evet evet. Buna ne gerek var? Oh my god. Çok güzel oldu. Şuralara.
Buralara cam koyacağız. Evet. 5. Şimdi hazırlayabiliriz artık. Şuraya kitaplığımızı yapacağız. Böyle. Kitaplığımızı yapsak. Aynen buraya güzel olur ya. Hemen şuraya kitaplığımızı, şuraya yatağımızı, hemen fırınımızı çiz. Fırınımızı aynen. Şuraya chest'imizi koyalım. Şuraya da fırınımızı. Tamam. Güzel ev oldu. Meşalelerimiz bir buraya. Şuraya. Şu iki tarafa. İçeriye. Şu tarafa da koyalım. Meşalelerimiz olmadı ya. Şunu alabilsem. Meşalelerimizi şuralara koysak yeter bize. Ha. Evet arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuş diye düşünüyorum. Abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.